Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar. Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün ş sesini birleştirelim. Hazırsak başlıyoruz. Ş, E, Ş, E, Ş, E. Birleştirelim. Ş, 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 A, Ş, A, Ş, A. Birleştirelim. Şa, şa, şa. Ş, İ, Ş, İ, Ş, İ. Birleştirelim. Şi, şi, şi. Ş, U, Ş, U, Ş, U. Birleştirelim. Şu, şu, şu. Ş, ner, Ş, ner, Ş, ner. Birleştirelim. Şener, şener, şener. Şa, mil, şa, mil, şa, mil. Birleştirelim. Şamil, Şamil, Şamil. Şi, rin, şi, rin, şi, rin. Birleştirelim. Şirin, şirin, şirin. Şu, le, şu, le, şu, le. Birleştirelim. Şule, şule, şule. Ş, ker, ş, ker, ş, ker. Birleştirelim. Şeker, şeker, şeker. Şa, ka, şa, ka, şa, ka. Birleştirelim. Şaka, şaka, şaka. E, şek, e, şek, e, şek. Birleştirelim. Eşek, eşek, eşek.
Y, şil, Y, şil, Y, şil. Birleştirelim. Yeşil, yeşil, yeşil. Şi, şe, şi, şe, şi, şe. Birleştirelim. Şişe, şişe, şişe. Kom, şu, kom, şu, kom, şu. Birleştirelim. Komşu, komşu, komşu. Ş, la, le, Ş, la, le. Birleştirelim. Şelale, şelale, şelale. Ar, ka, daş, ar, ka, daş. Birleştirelim. Arkadaş, arkadaş, arkadaş. Evet çocuklar, bugün ş sesini birleştirmeyi öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.